Demir yoldaymış. Gelmek üzeredir. Rica ediyorum Alara ile ilgili fikirlerinden bahsetme. Bırak ben sadece hisselerin satışından bahsedeyim.
Ya vazgeçtiğim bir fikri niye gidip Demir'e anlatayım ki?
Bilmem. Sadece onu sinirlendirmek için bile olabilir. Aranızdaki gerginliği kan davasına çevirmişsin Burak. Şirketi kurtarma planları yaparken bile sadece aklına ona zarar verecek fikirler geliyor nedense.
Ne olursa olsun Demir'in tarafını tutacaksın. Değil mi? Sana ne yaparsa yapsın.
Ben taraf tutmuyorum Burak. Ben sadece hepimiz için durumu düzeltmeye çalışıyorum.
Ay çok pardon. Burak Bey, Bora'nın yerine yeni bir aday göndermek için aradı insan kaynakları. Ne zaman görüşeceğinizi soruyor.
İşe alımları durdurduğumuzu insan kaynaklarına söylemedik tabii.
Aa, öyle mi yaptık? Ben bölündük diye daha fazla eleman alacağız sanıyordum.
Geçici olarak durdurduk. Sorun yok yani.
Peki madem ben görüşmeyeceğinizi söyleyeyim.
Bırak yeni eleman almayı. Şu anki elemanlarımızı tutacak durumumuz bile yok. Bunu yönetime açıklamamız lazım. Er ya da geç kadroyu neden tamamlayamadığımızı soracaklardır.
Bu gidişle gerek kalmayacak. Sadece bizim şirketler değil. Bütün sektör Demir'in yol açtığı skandallarla kaynamaya başlar yakında.
Demir'in skandalları değil. Yıldırım'ın karalama kampanyası.
Fark etmiyor. Hiç kimsenin umurunda olmayacak bu söylentilerin neden veya niçin çıktığı.
Günaydın Demir.
Nihayet gelebildin.
Burak.
Benim odama geçelim müsaitseniz.
Tabii.
Hemen geliyoruz. Burak, bak. Usludur. Konumuza odaklanalım. Tamam? Sen iyi misin?
Dün gelemedim. Burada olmadığım için işleri aksamış. Biliyorum. Telafi ederiz. Gel.
Dün bütün gün sana ulaşmaya çalıştık. Bir saatte olsa şirkete uğrayamadın mı?
Türkan Hanım'a hakkımda duyduğu iddiaların yalan olduğunu söylemediniz mi?
Tabii ki söyledik Demir. Bunun bir karalama kampanyası olduğunu anlattık. Ama kimse doğrularla ilgilenmiyor. Nasıl algılandığı önemli.
Peki nereden duymuş Alara'yı kullandığım yalanlarını? Yıldırım Bey direkt kendisi mi söylemiş yoksa bunun için başkalarını mı kullanıyor?
Ne fark ediyor ki? İtibarı böyle lekelenen biriyle kimse çalışmak istemiyor.
Bu bir halkla ilişkiler sorunu.
Bu haysiyet sorunu Eylül. Kimse beni böyle lekeleyemez. Yıldırım Bey de bu kadar ileri gitmezdi. Bize ödeteceği tazminatın en büyük ceza olacağını düşünüyordu belli ki. Ama bu cezayı neden bir adım daha ileri taşıdı anlamıyorum.
Alara öyle olmasını istemiştir belki.
Sanmıyorum. Baştan niye bu yoldan gitmedi o zaman? Bir şey değişmiş. Ya birdenbire beni ahlaksız iddialarla suçluyor. Ya Alara'nın isminin dedikodulara karışmasına izin veriyor. Bir şey olmuş. Ama ne?
Ne olmuşsa olmuş. Biz çözüme odaklanalım. Türkan Hanım'ın işlerin gitmesiyle çok büyük kan kaybettik. Ama Eylül'ün bir fikri var. Gelmeni bekliyorduk anlatmak için.
Bu fırtınadan kurtulmak için tek bir yol görüyorum. Şirketin hisselerini satışa çıkarmak. Hemen.
Hemen mi?
Başka çaremiz yok. Yayılan dedikodular şirketin pazar değerini düşürüyor. Hala değerliyken hisseleri satmalıyız. Gelen parayla da tazminatın açtığı boşluğu doldururuz. Maaşlar ödenir, eleman çıkartmak zorunda kalmayız. Şirket kendini döndürür.
İşe yarayabilir. Tabii hisseleri satabilirsek. Bir toplantı ayarla. Yarın hemen gidip yönetim kuruluna anlatalım.
Bir dakika durun. Eylül. Bu fikri ölçüp tartacaktık. Direkt bu yola girmeyelim. Demir'in elinde hala bir müşteri var. Sanat galerisi. Üstelik küçük bir proje sayılmaz.
Yetmeyecek.
Başarılı olursa başka kapılar açar. İyi iş çıkarırsan itibarını toplarsın. Aklını verebilirsen tabii. Bu ara özel hayatın şirketin işlerinden önce geliyor çünkü.
Özel hayatımı şirketin içine sokan sensin.
Lütfen konuya odaklanabilir miyiz?
Bak neden bu halde olduğumuzu sorgulamaya başlarsam kesin bir noktada sen çıkacaksın altından. O yüzden çözüme odaklanalım. Yoksa herkesin canı yanar. Gel. Geliyorum birazdan.
Buyur. Özel hayatın iş hayatına karıştırmamış hali bu.
Selin, ben kalkayım artık. Senin işlerin vardır. Daha fazla meşgul etmeyeyim seni. Hem toplantıya daha önce yetişirim.
Ya nereye? Zaten 40 yılda bir görüyorum seni. Hayatta bırakmam. Bak ne yapalım biliyor musun? Benim eve gidelim. Hem yemek yeriz hem de evimi görmüş olursun. Ne diyorsun?
Ya evet, anneler bayağı bahsettiler elinden. Gerçekten çok merak ediyorum ve görmek istiyorum. Ama bu akşam bu işleri es geçelim. Arkadaşımın filminin galası var. Ona söz verdim.
Hadi ya. İptal de edemezsin şimdi. Söz vermişsin. Peki sen daha ne kadar zaman buradasın?
Bu hafta sonuna kadar. Bak ne diyeceğim. Sen de gel istersen. Birlikte gidelim galaya.
Olur, olur gelirim. Bak iş çıkışında bizim evde buluşuruz, yemek yeriz, oradan da galaya geçeriz.
Anlaştık.
Tamam. <laughs>
Selin Hanım.
Demir Bey.
Bu akşam sanat galerisiyle ilgili çalışma yapacağız. Ekiplere haber verildi ama sizin haberiniz yok herhalde.
Hayır, benim böyle bir şeyden haberim yok. Ayrıca galeri yapı tarafının işi. Ama ben iç mimarlık tarafındayım. Bu mesaide beni ilgilendiren bir şeyi göremiyorum.
İlgilendiriyor çünkü koordineli çalışıyoruz. Ayrıca mekanın dekorasyon fikirlerini de sunacağız. Bu noktada size ihtiyacımız olacak.
Öyle mi? Peki ne zaman belli oldu bu? Daha önce böyle bir şey konuşulmamıştı da.
Şimdi belli oldu.
Müşteri mi talep etti?
Ben talep ettim. Bir sorun mu var?
Ah, yok canım, ne sorunu. Alt tarafı iş bitirir, öyle çıkarım.
O zaman çıkmadan ararsın beni. Hem galada geç saat olacak zaten. Yetişirsin.
Tamam, görüşürüz.
Akşama görüşürüz.
Boşuna söz vermeseydin keşke. İşimiz uzun sürecek çünkü.
Bir an önce başlayalım da çabucak bitsin o zaman.
Aa Demir Bey, aşk olsun. Benim yaptığım kahveyi beğenmediniz mi? Ha ondan. Ay ben sizin kıskanmanızı yerim Demir Bey.
Galerinin iç tasarımında da antrepodan kalan yatay ve düşey çizgileri koruyalım diyorum. Bu şeyleri koridorlar şeklinde böldüğümüzde yönlendirmesi daha kolay olur. Demir, sen beni dinliyor musun?
Tabii ki dinliyorum.
Peki az önce sana ne anlattım?
Yatay ve düşey çizgilerden bahsediyorum.
Daha çizimlere bile bakmadın.
Doğru bakmadım. Ama şimdi bakacağım.
Alo Arda. Ya ben hala ofisten çıkamadım. Yemeği iptal etsek olur mu? Ha tamam. Peki gala kaçtaydı? Aa, tamam ona yetişirim. Sen bana konum at, ben oraya direkt gelirim o zaman. Hey tamam anlaştık. Tamam hadi görüşürüz.
Boşu boşuna program yapıyorsun. Çalışıyoruz burada. Aklın başka bir yerde olduğu sürece de bitiremeyiz.
Konumuza dönersek bitiririz. Bakabildin mi çizimlere?
Evet baktım. Elimizde başka ne var?
Şu dosyada iki farklı çizim daha var.
Bir saniye. Hı. Burası fuaye olacak. Bunun için ne düşünüyorsun?
Ben burası için şey düşünmüştüm.
Ne?
Ben uzak kalalım dedim diye evi terk ettin. Madem öyle şirkette de bu mesafeyi korumalıyız bence.
Benim de niyetim o yöndeydi ama baktım ki şirketin içinde tanımadığım başka adamlarla flört ediyorsun. Ben de sevgilim olduğunu hatırlatmak istedim.
Dün gece terk ettiğin sevgili.
Seni değil, evi terk ettim. O da bir süreliğine.
İyi. Şimdi evi terk eder. Sonra İstanbul'da terk eder. Gitti gider Demir Erendil. Ben de böyle oturup o günün gelmesini bekleyemeyeceğim.
Ha. Yani bekleyemem ve başkalarıyla flört ederim diyorsun. Bu mu?
Ben kimseyle flört etmedim. Sen de eski nişanlına yemeğe çıkıyorsun. Ben sana bir şey diyor muyum?
De. Ne olur de. Söyle ne demek istiyorsan de. Buyur bekliyorum.
Uf, Demir hiçbir şey söylemeyeceğim. Hadi ne olursun şu çizimlere bakalım hadi. Lütfen.
Tamam bakalım.
Tamam, fena değil bunlar. Yorulduysan eve bırakayım seni istersen.
Aa, olur. Benim de gala için hazırlanmak için vaktim olur.
Hayır, yorgun değilsin yani. O zaman bu baştan savma fikirleri bir taslak olarak düşünebiliriz ve yarın sunabileceğim bir şeyler çizersin bana.
Nasıl ya? Az önce beğenmiştin fikirlerimi.
Evet, beğendim. Ama çok daha iyisini yapabileceğini biliyorum. Sadece aklın burada olmadığı için fikir bulamıyorsun.
Yok. Benim aklım başka bir yerde değil ki. Ben tamamen konsantreyim.
İyi. O zaman çalışmaya devam et. Ben de bize yiyecek bir şeyler söyleyeyim.
Of ya. Çok kötüsün. Ya of! Kaçırdım filmi işte, mutlu musun?
Aa, dert ettiğin şeye bak. Ben seni götürürüm sinemaya.
Aynı şey değil. Gala gecesine gidemedim. Ayrıca oyuncularla yönetmen orada olacaktı.
Allah Allah. Ne oldu? Arda bitti, şimdi oyuncularla mı flörtleşeceksin?
Arda'yı karıştırma. Sanki ben önüne gelen herkesle flört eden bir insanım. Ayrıca başroldeki çocuğu beğeniyorum. Onu görecektim. Ne var bunda?
Hayır, ne olacak yakından görünce acaba? Zaten onlar filmlerinde göründükleri gibi değiller ki.
Allah Allah. Öyle mi? Bilirkişi tonundan konuştuğuna göre daha önce flört etmişliğim var herhalde. Demir. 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 Kim o kadın? Nasıl yani? Kim o kadın ya?
Hangi kadın Selin?
O senin flört ettiğin film yıldızı. Sen bir kere burada bile yoktun. Japon mu yoksa? Ha? Japonya'da mıydı? Kimdi? Lütfen söyle Demir. Hadi. Ya sen niye gülüyorsun ya? Ha? Bildim değil mi? Bildim. Ya soyadı kim ya adı kim? Hangisi? Ha söylesene.
Sen Arda kim önce onu söyle bana.
Ya liseden arkadaşım dedim ya.
Tabii. Liseden, Sinop'tan.
Hı hı.
Annenler de ikinci ailesiymiş. Bak bak laflara bak, gevşek. Sizinkiler de ideal damat adayı olarak görmüşler ki iş adresini eline tutuşturup yollamışlar buraya. Bana bak, yoksa seni istemeye gelen çocuk bu muydu?
Ay ben bu muhabbete hiç girmeyeceğim. Sizin ne kadar işiniz kaldı sen onu söylesene bana.
Niye? Galadan sonra mı buluşacaksınız?
Ya Demir.
İyi. Yemeğini bitirdikten sonra fuayede istediğim değişiklikleri de yaparsan bitiyor işimiz.
Tamam. Öyle olsun. Anladım.
İyi. Anladıysan hızlı çözersin.
Nereye gidiyorsun?
Ellerimi yıkamaya.
Uçaktan atlamalar, film yıldızlarıyla flört etmeler. Ya sen bana kadar nasıl bir hayat yaşadın ben anlamadım ki. Sonra da burada gel Arda'ya tak kafayı. Alo Arda. Selin'cim. Ya biz birazdan kızlarla Firuze teyzelere geçeceğiz. İşte bu düğün hazırlıklarını falan konuşacağız. Ay yok, yok, yok. Bana gelin. Hatta bende kalırsınız. Bakın ben bu gece yalnız kalırsam gerçekten kafayı yerim. Ben eve geçerken size mesaj atarım, olur mu?
Tamam.
Hı, tamam hadi öptüm. Hem beni yalnız bırakıyor hem de bir takım imalarla kafamı karıştırıyor. Eve gidip bütün gece senin eski sevgililerini düşüneceğini sanıyorsan yanılıyorsun Demir herhalde. Eylül'ü bitmeden Japon'u başladı ya. Bir de çıkıp geliyormuş Japonya'dan. Konnichiwa, arigato gozaimasu. Sonra senin kudursun. Selin delirsin sonra. Ben sunum için prova yapıyordum da yüksek sesle o yüzden şey oldu.
Tamam Selin, yorma sen kendini. Bu son dediğim değişikliği de yap. Sonra eve bırakayım seni, olur mu?
Tatlım al şu dosyayı. Ay dur yanına geleyim. Tamam gel ablacığım. Boncuğum şu işleri birlikte halledelim mi?
Arda, Demir Sanat Galerisi işlerinin iç mekan tasarımlarını da almış.
Tamam otur işte sen buraya.
Ya süpermiş.
Ne zaman?
Şimdi mesaj atmış. Sana söylemedim mi toplantıya gideceğini?
Hayır. İyi olmuş ama.
İyiyim mi? İşin bütçesini 2 katına çıkardı. Harika bir haber bu Burak.
Keşke bize de bahsetseymiş. Ama yine kendi kafasına göre iş yapmış. Selin'cim, elimizdeki işleri toplayalım. Galeri için çalışacağız çünkü.
Ben çizimleri bitirdim zaten. Dün gece Demir Bey'le kalıp çalıştık biz. İki alternatif hazırladık. Bir tanesini beğendiler demek ki.
Benim niye haberim yok bundan?
Herkese günaydın.
Günaydın Demir Bey.
Günaydın. Günaydın.
Demir, biraz konuşabilir miyiz?
Sonra. Selin Hanım 2 dakika odama gelebilir misiniz?
Tabii.
Burak, bunu mesele haline getirmeyeceksin değil mi? İşi almış. İyi de olmuş.
İşi almışsın, tebrik ederim.
Tebriği hak eden sensin. Çok beğendiler. Ellerine sağlık.
Güzel. İşe yaradığına sevindim.
Kahvaltı ettin mi?
Evet, kızlarla ettik.
Sen de mi kaldılar gece?
Evet.
Güzel. Kahve içtin mi?
İçtim. Sen?
Sahildeki yerde içtim. Bizim hep gittiğimiz.
Ya hava serinledi. Esiyordur şimdi orası. Boğaz.
Evet esiyor. Biraz üşüdüm. İyi geldi ama.
Ay dikkat et Demir, hasta olursan. Vedat var değil mi? O sana bakar.
Öğle yemeği için bir planın yoksa...
Çalışmam lazım. Bugün yemeğe çıkmayacağım.
Peki. Tamam. Konuşuruz sonra. İnadına yapar gibi aşırı güzel olmuş bir de. Uzak durmak yeteri kadar zor değilmiş gibi.
Şimdi 2 dakikan vardır herhalde sevgilini gönderdiğine göre.
Doğru konuş Burak.
Sen de doğru davran. Benim elemanımı çalıştıracağın zaman en azından haber verebilirsin.
Senin aksine iki şirket içinde iş yaratmaya çalışıyorum. Çocuksu kaprislerine uğraşacak sabrım yok.
İş yapmanın da bir adabı vardır. En azından haber verilir, fikir alınır, elimizdeki iş yoğunluğu sorulur.
Sızlanmam bittiyse çıkar mısın Burak? İşim gücüm var. Bunlarla vakit kaybedemem.
Senin derdin ne? Ha? Tersinden mi kalktın, hırgür çıkartmaya mı çalışıyorsun?
Saçma sapan oyunlarla hırgür çıkaran sensin. Otur işini yap.
Burada 2 şirket var Demir. Kimseye patronluk taslayamazsın.
İki şirketi de ben düzelteceğim. En kısa sürede. Yeter artık saçmaladığınız.
Artemim'i batıran sensin. Senin hataların.
Ne yapıyorsunuz siz? Sesiniz dışarı kadar geliyor. İnsanlar çalışmayı bıraktı, sizi dinliyor. Derdiniz ne sizin? Kafayı mı yediniz?
Daha önce çalıştığın şirketlerin listesine baktım bu sabah. 4 çok büyük şirket var İstanbul'da. Hepsini istiyorum. Müşteri olarak. Git görüş, ikna et. Bundan sonra bizimle çalışsınlar.
Ben zaten bazılarıyla konuştum. Elimden geleni yapıyorum.
Elinden gelen işime yaramıyor Eylül. Daha fazlasını yap. Daha etkili ol. Kimseye de danışman gerekmiyor.
Herkes gidip iş koparsın. Gelip şu işleri buldum, şu zamanda teslim edeceğiz, bütçesi de şu desin. Çalışmaktan çok laf var bu şirkette.
Dikkat et Demir. Senin karşında çalışanın yok.
Babanı zorla ikna edip kopardığın pozisyonla bana hava atma. Şirket batarsa ortada yönetici diye bir şey kalmaz. Gidip işleri düzeltmenin bir yolunu bulun.
Burak, tamam. Hadi. Hadi.
Yasal bir yolunu.
Bak bunu yapmak zorunda değilsin. Yıldırım'a bu zarfı vermek zorunda değilsin Eylül.
O tazminattan kurtulmak istiyorsan benim bu fotoğrafları Yıldırım Bey'in kucağına koymam gerekiyor. En kısa ve garanti yol bu. Hem sen de bu yüzden çektirtmedin mi bu fotoğrafları? Burak, tamam yeri değil. Hadi çık. Sen de biraz sakin olmaya çalışır mısın lütfen?
Yıldırım Bey'le ne konuştuğunuzda işler bu noktaya geldi Eylül?
Biz tazminatı çekmesi için...
O herifle işler çevirip başını belaya sokarsan sana arka çıkmam Eylül.
Yok öyle bir şey. Ben
Çıkarken kapıyı kapatırsın.
Demir Bey çıkıyor musunuz?
Toplantıya gidiyorum. Dönmem sonra.
İyi toplantılar.
Ayda yarına kadar galerinin revizyonları bitsin lütfen.
Tamam Demir Bey. Demir Bey, benden istediğiniz bir şey var mı?
Yok Selin Hanım. Eylül, senden istediklerimi yaptın mı?
yarına iki toplantı ayarladım programına göre.
Tamam, detayları sonra konuşuruz. Benim şimdi çıkmam lazım, geç kalıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.